Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Özgür Sürer, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni. Yarınki sınavı öncelikle hatırlatayım, kaçırmayın arkadaşlar. Çevrim içi Türkiye geneli deneme sınavını kaçırmayın. Nasıl gireriz? Bunu sizlere aktaracağım arkadaşlar. Sınav sonrası soruları değerlendireceğiz. Sınava nerede giriyorsunuz? Ben de sınav giriş belgeme baktım arkadaşlar. Bir ortaokulda giriyorum. Biraz şaşırdım. Yani oraya sığabilir miyiz? Zorlanır mıyız? İnşallah sizin kalbinizden geçen o okul gelmiştir arkadaşlar. Peki kaçıncı sırada giriyorsunuz? Benim sıra numaram 4. Yani gözetmen masasının 4 sıra ilerisinde olacağım. Bir olanlar var mı içinizde? Nasıl hissediyor? Bunu merak ediyorum arkadaşlar. Stresimizi azaltalım. Stres yapmaya gerek yok. Çünkü bugüne kadar ben sizin elinizden geldiğini yaptığınızı düşünüyorum. Size güveniyorum. Size sizden çok güveniyorum. Onun için emin adımlarla o okula gideceğiz ve sınavımızı yapacağız arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı 3 adım deneme sınavlarını çözmediyseniz mutlaka edebiyat analizlerim var. Neler sorulmuş? Orada ÖSYM'nin de sorduğu çok yazarlar var. Onlara mutlaka bakın arkadaşlar. Onlarla ilgili de böyle kısa anlatımlı bir özel videom sizlere olacak. Dil bilgisiyle alakalı da gelecek arkadaşlar. Beraber başaracağız diyorsak başarırız arkadaşlar. Mantıkçı Hoca hiçbir zaman yola boş çıkmaz. Mutlaka elinde verilerle ve özel püf noktalarla çıkar ve öğrencileriyle beraber başarır ve beraber başaracağız. Görüşmek üzere.